Emir adı Arapça kökenli olup emir veren, buyruğu yerine getirilen komutan anlamına gelir ve bu anlam, ismi taşıyana güçlü bir otorite enerjisi yükler. Etimolojik olarak emir, kökünden gelir ve emr fiilinin mastarı olan emir yani buyruk kavramına dayanır. Genel kader şemasında bu kelime, sahibine liderlik, düzen kurma ve yön verme temaları verir. Kültürel bağlamda Emir ismi, İslam coğrafyasında devlet erkanına mensup aydın, cesur ve ileri görüşlü bir persona inşa eder. Sosyolojik açıdan Emir ismini taşıyan bireyler, topluluklarında doğal olarak sözü dinlenen ve karizmatik kabul edilen figürler haline gelirler. Tarihsel perspektifte Emir unvanı, Abbasi ve Selçuklu dönemlerinde bölgesel yöneticilere verilen saygın bir rütbe olarak karşımıza çıkar. Mitolojik düzlemde isim, Orta Doğu destanlarında göklerin cesur muhafızına atıfla ilahi komutan arketipini çağrıştırır. Dini açıdan Emir, Allah'ın emirlerini yerine getiren kul vurgusuyla sorumluluk, adalet ve takva yükümlülüğü taşır. Tasavvufi bakışta Emir, kulun nefsini disipline ederek kalbine emiri ilahiyi indirme çabasıdır. Kur'an'daki emir temalı ayetler, örneğin Nisa elli dokuz, Zümer elli dört, isim sahiplerine itaatin erdemini ve hikmetli otoriteyi hatırlatır. Aşk temasında Emir adı, sevgiye yön veren, koruyan ve ideal düzeni arayan tutkulu bir karakteri ortaya çıkarır. İlişkilerde Emir, dürüstlük, açıklık ve net sınırlar koyma eğilimiyle partnerine güven telkin eder, ancak bazen otoriter algılanabilir. Sağlık sahasında Emir ismini taşıyanların kalp ve dolaşım sistemine özen göstermeleri tavsiye edilir. Bu cümle tıbbi tavsiye niteliğinde olmayıp bir farkındalık notudur. Beslenme tarafında ise ölçülü tuz, zengin potasyum ve antioksidan odaklı gıdalar, ismin ateşli mizacını dengelemeye yardımcı olur. Kişisel gelişim bağlamında Emir, liderlik eğitimleri, strateji oyunları ve disiplinli sporlarla potansiyelini genişletebilir. Yetenek skalası içinde analitik düşünme, kriz yönetimi ve sahne hakimiyeti doğal olarak öne çıkar. Uygun meslekler listesinde askeri kariyer, diplomasi, hukuk, proje yönetimi ve teknoloji girişimciliği bulunur. İş hayatında Emir, sistem kurma becerisiyle startuplardan kamusal organizasyonlara kadar pek çok yapının merkezinde yer alabilir. Para konusunda bu isim, risk alabilen ama planlı hamleler yapan bir yatırımcı arketipi üretir. Ekonomik döngülerde Emir, kriz anlarında soğukkanlı kalarak uzun vadeli kârı hedefler. Psikolojik açıdan isim sahibinde özgüven yüksekliği, kontrol isteği ve bazen sabırsızlık görülebilir. Kişilik özellikleri düşünüldüğünde karizma, irade gücü, stratejik zeka ve cömertlik ilk akla gelen niteliklerdir. Ruh hali genelde dinamik, yüksek motivasyonlu olmakla birlikte stres karşısında sert reaksiyonlar verebilir.
Duygular düzleminde Emir, sevdiği kişilere karşı korumacı ama eleştirilince hassas bir duygu hissiyatı barındırır. Travma potansiyeli, otoritesinin görmezden gelindiği veya ihanete uğradığı senaryolarda tetiklenebilir. Okült perspektifte Emir, ateş element koduyla irade çakrasını, solar plexusu aktive eder. Ezoterik açıdan bu isim, makrokozmosun irade prensibini mikrokozmik bilinçte tezahür ettirir. Hermetik geleneğe göre emir harfleri, Mars ve Güneş enerjilerini aynı anda titreştirir. Gnostik yorumda isim, maddi düzenin ötesindeki ilahi aklın emirlerini sezinleme kapasitesini sembolize eder. Masonik sembolizmde emir, düzen, hür irade ve ışığa rehberlik üçlemesini temsil edebilir. Akaşik kayıtlarda emir arketipinin, toplulukları karmadan özgürleştiren stratejik öğretmen görevinde kodlandığı rivayet edilir. Kadim metinlerde, örneğin Kutadgu Bilig, emir kavramı, adil yönetimin ve bilge hükümdarın sıfatı olarak övülür. Kutsal metin referansında emir, vahyin şeklindeki mutlak buyruk boyutuyla rezonansa girer. Karma perspektifinde bu isim, geçmiş yaşam otorite suistimallerini dengelemek üzere adil yönetimle sınanma potansiyeli taşır. Yaşam döngülerinde emir, her yedi yılda bir büyük sorumluluk yükselişi deneyimleme eğilimindedir. Ruhsal ödevi, güç merhamet dengesini koruyarak liderliği hizmete dönüştürmektir. Ruhsal görevi ise, kolektif bilince stratejik vizyon sunmak ve kaosu düzene kavuşturmaktır. Kehanet açısından Emir, otuz beş kırk iki yaş aralığında kaderini değiştiren küresel ölçekli bir proje liderliği şansıyla karşılaşabilir. Astrolojik bakışta bu isme sahip kişilerde Güneş'in Aslan veya Mars'ın Oğlak konumu sıklıkla gözlenir. Yaşayacağı kadersel sınavlar, güç paylaşımı, sabır ve ilahi adalet konularında derin öğrenmelere zemin hazırlar. Gelecekte deneyimleyeceği keşifler arasında siber fiziksel inovasyon ve sürdürülebilir liderlik vizyonları yer alabilir. Uygun mantra Rem Nam olup günde yüz sekiz tekrar ve on beş dakikalık solar plexus meditasyonu tavsiye edilir. Bu bir öneri niteliğindedir. Frekans analizinde Emir adı, üç yüz doksan altı hertz, korku dönüştürücü ile beş yüz yirmi sekiz hertz, kalp uyumlayıcı bandında titreşim yayar. Simülasyon teorisi penceresinden bakıldığında Emir, sistemde kontrol değişkeni olarak görülen avatar parametrik kodunu barındırır. Metafiziksel olarak isim, ilahi irade ile beşeri tercih arasındaki köprü vazifesi görür. Enerji bilimi açısından Emir, elektromanyetik alanını ortama geniş yayabilen koheranlı kalp atımlarıyla anılır. Sayı ilimlerinde Emir adının harfleri bir dört dokuz iki dizilimiyle on altı yedi toplamına ulaşır. Bu da gizli bilgeliğe kapı aralar. Numerolojik olarak on altı yedi titreşimi, ani yıkım sonrası ruhsal yükseliş döngüsünü temsil eder. Ebced hesabına göre Emir, bir, kırk, on, iki yüz, toplam iki yüz elli bir eder.
Bu, Furkan, ayırt etme temasına işaret eder. Hurufilikte harfinin merkezde oluşu, nefsin arınmadıkça emir makamına geçemeyeceğini simgeler. Akrofonolojide E M I R harf dizisi, başlangıçta güçlü bir çıkış, E, ortada kararlı enerji, M ve yüksek titreşimli ilham, I, ardından son vuruşta sonuçlandırıcı ritim, R, kurgular. Anagramsal dönüşümlerde rime kelimesi, sembolik olarak zamanın veznini tutan kişiye dair ipucu verir. Fenomenolojik bakışta emir adı, algılanan otorite ile algılayan öznenin özgür iradesi arasındaki tensel gerilimi ifade eder. Bu analizin devamını öğrenmek, analizin tamamını P D F formatında okumak veya isminizi hemen analiz ettirip P D F formatında satın almak için profildeki linki kullanarak sipariş oluşturabilirsiniz. Çalışmamı beğendiyseniz videoyu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayınız.